Selam ballarım. Bugün sizlerle birlikte saat 1'de video çekiyorum şu anda. Evet arkadaşlar, saat 1, hatta şuradan kanıt göstereyim. 1'i şu anda 4 geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saat 1'de PKXD'ye girdik. Bakalım evler falan duruyor mu? Gerçekten. Neyse, bakarız arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Şu anda girdik, başladık arkadaşlar. Hemen gezmeye başlayalım. Bu arada arkadaki kuş sesleri için özür dilerim. Arkadaşlar bak. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar ve gayet dolu. Neden dünya bu kadar dolu bilmiyorum ama yani bu kadar duruyorlar mı her gün? Vay be. Su neden kızgın acaba? Neyse. Birazdan onu da ziyaret ederiz. Şimdi saat 1'de şöyle bir fotoğraf atalım. Şuradan. Ay yanlış. Tamam. Çok tatlış olduk. 10.00 olmaz. Evet arkadaşlar, şunu da koyalım. Saat 1'de çektiğimi gösteremiyorum çünkü. Okey. Şimdi gezmeye devam. Gidelim direkt. Ve atla. <clears throat> Bakıyoruz, bakıyoruz. Yani parti az mı çok mu? Bayağı bir parti var. Vay be. Normalden çok fazla parti. Neden her zaman <laughs> saat 1'e kadar duruyorlar? Sonra saat 3'te bakman gerek bunlara. Acaba garip bir şey olur mu diye düşünüyorum. Hadi gelin suyu ziyaret edelim. Of, ne kadar dolu ya. Şu anda beni görmediği için. Şöyle dikkatlice gideyim. Azaya azaya yaklaşmayın. Video diye belirtelim. Nasılsın? İyiyim. Nasılsın? Şükürler olsun. İyiyim demişsin. Çok tatlısınız. Ben de sana yapacağım şimdi kalp.
Şöyle. Burada takipçimle birlikte bir şeyler yapıyoruz. Canım sıkıldığı için. Keşke bir şeyler olsa. Tabii hesabımla ilgili değil. Onu tabii ki istemem. Sonra ben suyla birlikte çekindim. Şöyle yapalım. <clears throat> Saat 1 iken hiçbir şey değişmiyor. Bence saat 3 iken veya sabah 6 iken falan yapsan daha iyi olur. Bakayım hemen. Bu arada beğenmiş olayım. Takip et. Ana beni etiketlemiş. Bekle, ben seni etiketleyeceğim, gel. Şuraya geçeyim. Bir dakika. Ben de 12 gibi yapayım. Okey. Ne oluyor ya? Etiketlemeyi unuttum. Tekrar çekeceğim. Üf, vay benim beynime ya. Kısa etiketlemeyi unutuyorum. Bunu silebiliyor muyum? Sil. Tamam. Onu da etiketledik. <coughs> Ayakkabılarım yeşil kalmış bu arada. Tatlı olur diye düşünüyorum. Hayır, sakın hediye vereyim deme. Her zaman hediye <laughs> yerim ya. Yerim seni. Lütfen diyeyim. Tamam madem yaygın istedin ama ya olmaz. Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Zorla verdi. Bekle ben sana hediye vereyim. Gel yapalım. Tamam. Şimdi sana bir şey hediye veririm ki. Ne vereyim? <laughs> Öyle bir şey hediye. Daha bitmez. Bir dakika. Hayır şaka yapma. Hayır şaka yapma, inanmamazlık. Of, yiyeceğim çocuk seni artık ya. O zaman bunu da kabul etmek zorundasın. Daha da bitmedi. Dur altıyı da koyayım. Yapacak bir şey yok. Kıza niye hediye veremiyorum ben? Bir dakika şimdi seni taklit edeceğim. Taklit edeceğim. Üstüne şundan giymiş. Bundan giymiş. Kendisi zaten beyaz. Altında garip bir şey var, onu anlayamadım. Bir şey ona farklı bir şey giyelim. Bende var mı ondan? Bakayım. Olabilir belki. Ben genelde buraları çok gezmiyorum. <laughs> Yok bende. Kalsın. Gözlüğü çıkart. Kurum şapkası.
Elinde şu eldiven de var. Okey. Devam. Kapısı siyah. Bende varmış o kapısı. Yüzü şu tatlış yüzden. Bir de kulaklık takıyor. Ama o kulaklık bende yok. Yüzden böyle kalsın. Don diyebiliyor muyuz? Donezya. Endonezya. Etek giydi, tamam. Ama bende o etekten de ha, varmış tamam. Yerim seni ya, yerim. Ya yerim seni. Su. Bir şeyin içine girdik. Hayır. Tamam tamam, kaybolmadı. Eskiden kalma şey. Arkadaşlar çok garip bir şeyler yaşamadık ama yani yaşadık sayılır mı bilmiyorum. Bakalım şöyle. Bir dakika bekle diyelim.
Ama bana da keşke bu çıksa. Çok güzel. Oo, çok güzel. Belki de şimdi şoka uğrayacaksın. Madem saat 1'de buraya kadar geliyorsun. <laughs> Hayır. Ya kandıramadım. Bak. Yine ne gösterecek balım benim. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Sonra da gelsin. Benim artık videoyu bitirmem lazım. Korkunç bir olay yaşamadık şahsen. Ama bir dakika. Hı? Bu ne? Gotik kız. Ne oluyor ya? Ay ben... Yok, ben çıkıyorum ya. Yok, sorun yok. Sakin ol. Bir dakika, bir dakika. Başka bir şeyde sorun var. Bu ne ya? Ne kadar saçma. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ay neyse. Ama boş ver. Ay, neyse arkadaşlar, boş verin. Zaten şimdi videoyu bitireceğim. Of, yeter su yeter. Yerim seni artık ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kadar tatlışlıklar yapıp durma. Sana hangisini verelim? Hayır, lütfen lütfen. Lütfen lütfen ama.
Yes, tamam. Bu sefer şükür güzel bir şey verebildik. Ben de. Görüşürüz balım. Bu arada ben de videoyu sonlandırayım artık arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ballarım. Görüşürüz. Görüşürüz.